Türkiye Gençlik YouTube kanalından herkese merhaba. Bugünkü konseptimiz,
Bize gelen yorumları okuyoruz, üzerine konuşuyoruz, değerlendiriyoruz.
bakalım neler söylemişsiniz.
O zaman ilk yorumla başlıyoruz. Gelsin bakalım ilk yorum.
Bu bilen var mı?
Bunlar kim bilen var mı?
Kimsin sen?
Kim sen kimsin asıl? <laughs> Her gün içerik çekiyoruz. Vallahi bunlar kim? İşinde gücünde iki tane editör. Sen ne demek istersin?
Biz tanımıyorsanız tanıtalım. Oysa ki dışarıda bizimle fotoğraf çekiliyorlar. <laughs> Yani bizi tanıyorsunuz zannediyorduk biz ama. Ben Tuğçenur Batan, Türkiye Gençlik İçerik Editörüyüm.
Ben de Dilara Tekin.
Kaç yaşındasın Dilara?
Yani kadının yaşı sorulmaz ama <laughs> hadi söyleyeyim. yirmi yedi yaşındayım.
Ben de yirmi dört yaşındayım. Başka neyimizi bilmeleri gerekir? Uzun zamandır da bu sektörün içindeyiz aslında.
Ee, evet, benim sektördeki beşinci senem.
Benim de aynı şekilde beşinci senem. Tam beş yıl oldu Mart'ta.
Evet, biz içerik çekerken gayet keyif alıyoruz. Elimizden geldiği kadar araştırıyoruz. Bilgilerin doğruluğunu teyitliyoruz ve daha sonra bunu keyifli bir hale getirip sizlere sunmaya çalışıyoruz.
Evet. O zaman diğer yorumu alalım.
Gelsin bakalım ikinci yorum. Siz misiniz bu konuyu ele alacak kişiler?
Evet.
Yani
Başka soru. <laughs>
<laughs> biz olmayı tercih ettik.
Yani başka kim alacak ki bu konuyu ele? Siz alın, size yorum yapalım, sizi dinleyelim, sizi izleyelim.
Evet. Siz de bize sayfalarınızın linkini atın, biz de sizi yorumlayalım. Pardon, linçleyelim.
Evet. Bu bilgiyi neden bize aktardınız? Aga açıklar mısınız? Neden <laughs> çaldın internetimi?
Güzel soru.
Neden çalmış olabiliriz internetini? Sen internetteydin öyle değil mi?
Aslında şu an ben de bu yorumu okuyorum. Benim de vaktimden gidiyor mesela.
Değil mi? <laughs> Bu kadar ciddi nasıl anlatıyor? Tamam, bu yorum bana geldi biliyorum.
Kesin.
Bazen evet ciddi anlatıyorum. Konu ciddi oluyor. Bazen gülüyorum ama videolarımın çoğu şurada çekiliyor. Şurada oturuyorum. Çoğunda da gülüyorum. Sürekli gülüyorum. Bence hep de gülmemek lazım. Arada ciddileşelim yani.
Yani oturduğumuz yer bile bence önemli. Mesela daha soft bir şey anlatırken masayı kullanmamayı tercih edebiliyoruz bazen. Ya da daha ciddi bir şey anlatırken ışığımızı, rengimizi ona göre ayarlıyoruz derken bir yorum geldi. Kızların mesleklerini merak ettim.
Mesleklerini merak ettim.
E, Tuğçe diş hekimi, ben de eczacıyım arkadaşlar gördüğünüz üzere.
<laughs> Dilara'nın işlerini ben yaptım.
<laughs> Yani ne diyebilirim ki?
Ne mesleği yapıyorsun? Neyle uğraşıyorsun?
Yani genelde mutfak masalarının kenarlarını falan törpülüyorum. Marangoz yanında çıraklık yapıyorum. Sen?
<laughs> Abi niye böyle şeyler söylüyorsun? Ben içerik editörüyüm. Başka da bir şey söylenemez herhalde.
Ben de aynı şekilde.
Bunu biliyorum. Nereye geldi biliyor musun o yorum? iki yüz elli T L ve bin T L ile gün geçirme. E, Tuğçe sen her zaman elit bir insan oldun yazmış. O videoda ben ekstra ekstra gariban bir insandım.
Çeşmeden su içiremedik arkadaşa.
<laughs> İçemedim.
Dokundu.
Yani parmağımla dokundum, sonra dilime değdirdim. Dilara bayağı avuç avuç içti. Evet, çeşme suyu. E, normal herkes içebilir. Ama bana çok böyle temiz gelmedi. Çünkü Dilara görmedi onu. <laughs> Esnaf gidip orada bulaşık yıkadı.
İtiraf ediyorum şu an.
Ama hani su akıyor ya, temiz su geliyor.
Ama ne yapabilirim? Orada bulaşık falan yıkadıkları için yani gidip de içmek istemedim. Sadece dilimi değdirdim. Çoğu demiş ki işte çeşmeden bile su içmedi. Aman işte Tuğçe kendini ne zannediyor falan. Mikrop olabilir. Denizin dibinde bir çeşme. Her şey olabilir. O yüzden içmedim. Değdirdim dilimi sadece.
Tabii ki bu onun tercihi. Saygı duymak durumundayız.
Ha bak evet bu. Sarışın bayanın çeşme suyuna tepkisi bir tık abartı geldi. Hiç de abartı değildi yani. Ne yapacaktım? İki avucumu alıp da böyle içecek miydim suyu? Bence gayet normal.
Adaletli bir şekilde zarfı alıyorlar. Ona bile itiraz ediyor Dilara gördü diye. Kim bu?
Bana gelen.
kırk dört Emirhan Karaca. Sana katılıyorum gerçekten.
Ne ya? Abartı mıydı gerçekten?
<laughs> Hayır hayır. Gördüğümü düşündü ama tabii ki görmemiştim ve bin lira bana çıktı. Ve ben de o gün bin lirayla günümü gün ettim.
Ama neden itiraz etmeyeyim ki? Yani iki yüz elli T L ile günü geçirmek yani istemez kimse.
Tabii ki zor İstanbul şartlarında.
bin T L ile gün geçirmek daha mantıklıydı. İtiraz etmek zorundaydım. Ama tabii ki de insanlık etmedi birileri.
İnan sıfır yedi. Favori ekibim. Teşekkür ediyoruz.
Ya teşekkürler.
<laughs> Geç. <laughs> Yok yok geç.
Niye? Dilara iltifat etmişler.
Evet, iltifatlarınız bu arada gerçekten teşekkür ederiz.
Tamam. Dilara bir şey yok sonra ya.
Yok ya, geçelim. Abla ekmek al, Kemal Sunal gibi tavukçunun camına dal. Bu arada kafiyeye de bayıldım ben.
Bu arada e, şunu da söyleyelim. O video evet Reels videosu ama uzun hali YouTube'umuzda var. Yani YouTube kanalımızda var. Gerçekten ekmek alıp da tavukçunun camına banmadım ama kebap fotoğrafının önünde biraz böyle iç geçirdim, iç çektim. Biraz fotoğrafa baktım.
Arkadaşlar kabul edersiniz ki iki yüz elli T L ile artık sadece bir kahve bir tatlı belki o da ucu ucuna yiyebiliyorsunuz.
Dur. Sen öyle diyorsun ama bir tane yorum var. Bakalım böyle konuşabilecek misin?
Ne diyor yorumda?
Gelecek birazdan.
İyi hadi devam edelim o zaman. Kanka on dokuz yaşındayım, iki yüz elli T L iki gün ya. Bir şey söyleyeyim mi? Yani çok zor. İki günde sabah kahvaltısında simit, akşam muhtemelen çiğ köfte dürüm yemen lazım. Ara öğünü geçiyorum. Çay, kahve, yol parası, her şeyi ekstraları kenara bırakıyorum. iki yüz elli T L ile iki gün imkansız. Ya hiç dışarı çıkmaman lazım.
Çok zor.
Evde yaşıyor olman lazım gibi bir şey yani.
Tabii ki canım. Zor.
Evet gelsin. Bu istatistiği neye göre yaptınız? Bunu sana bırakıyorum Tuğçe.
Bizim yaptığımız bu istatistikler aslında biz yapmıyoruz. Birçok araştırma şirketi var anket yapan. Onlardan alıyoruz. Bazılarını ChatGPT'ye göre yapıyoruz ve zaten belirtiyoruz. Belirtmediğimiz yerler olduğunda yorumlarda biz kendi kişisel hesaplarımızdan yazabiliyoruz. İstatistiği neye göre yaptınız diye evet bunu çok soruyorlar. İstatistik değil de işte sıralama kime göre falan diye soruyorlar.
Özellikle lafını kesiyorum. Şehirlerle, ilçelerle ilgili yaptığımız çoğu şeyi Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine dayandırarak yapıyoruz. Kendi kafamızdan uydurmuyoruz kesinlikle. Trabzon olmasa konu bulamayacaksınız. Kullanıcı soyadı, kullanıcı adında da altmış bir var.
Sezer Şahin altmış bir.
Ee,
Bir şey söyleyeceğim. Trabzonlu bir insanın olmadığı bir yerde yaşamak sizce yaşanabilir mi?
Sence?
Yaşanabilir ya, niye yaşanmasın?
Bu yorumu çok görüyoruz. Trabzon olmasa evet konu bulamayacağız. Çünkü Trabzonluların değerli olduğunu düşünüyoruz. E siz de zaten yorum yapıyorsunuz şekil A. Yani.
Kendilerine has bir topluluk ve biz de tabii ki çok seviyoruz. Her içeriğimizi genelde şenlendiriyorlar. Bunun ikisi <laughs> kim? Bize diyor değil mi bunun ikisi diye?
Aynen.
Kim bunun ikisi?
Bilmem. Bunlar biri mi? Geç.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla? Gözünü seveyim be abi. Güzel replik.
Ne anlatıyoruz biz? Ben yemek tarifi veriyorum. Bir şey bulamayınca böyle helva tarifi falan veriyorum.
Overthink yapmak istedim şu an yoruma karşı. Abla oyuncak gibisin. Kime diyor acaba?
<laughs> Bu benim videoma gelen bir yorum.
Senin kendi özel videona. Acaba neye istinaden oyuncağa benzetti ve hangi oyuncağa benzetti? Kurşun adama falan mı <laughs> benzetti acaba?
<laughs> Oyuncak gibisin. Ben bunu iltifat olarak kabul ediyorum. Teşekkür ederim. Oyuncak gibisin ya da ne bileyim farklı yorumlar da geliyor. İkimizin ekip olarak güzel yorumları var. Muhteşem bu arada. Ve Genç T G ekibine gelen çok güzel yorumlar var. Bunlar bizi mutlu ediyor ve aynı zamanda motive ediyor. İyi ki varsınız ya. Bu yorumlar gerçekten çok hoş.
Ya bu arada saygı çerçevesi içinde gelen, iyi kötü, eleştiren ya da öven bütün yorumlara ben çok saygı duyuyorum. Başımızın üstünde hepsinin yeri var. Eleştirileri alıyoruz, değerlendirmeye çalışıyoruz. Tabii ki değerlendiriyoruz daha doğrusu. Ona şekil vererek devam etmeye çalışıyoruz. Ama bazı yorumlarda tabii ki can sıkıcı olabiliyor. Çok saygısızca eleştiriler, ağır hakarete varan yorumlar olabiliyor. Bunlar tabii ki üzüyor yani.
Ama bir kemik kadromuz var takipçi olarak. Onlar gerçekten bizi severek takip ettiklerini yorumlarda belli ediyorlar. Kötü yorumlar evet var. Ona bir şey diyemiyoruz. Herkesin hakkı, biz onu oraya paylaşıyorsak, yayınlıyorsak herkesin hakkıdır hani yorum yapmak iyi veya kötü. Ama tabii ki hakaret vesaire olduğu zaman insan ister istemez üzülüyor. Karşınızdakinin insan olduğunu bazen unutuyorsunuz.
Ki gerçekten Tuğçe de ben de emek veriyoruz. Çoğu zaman kafa yoruyoruz. Hangi konuyu çeksek, bunu nereden ele alabiliriz ya da nasıl farklı bir şey çekelim diye. Çok düşündüğümüz oluyor. Üzerine kafa yorduğumuz, fikir alışverişi yaptığımız.
Evet.
Bütün aslında bu eleştirileri yaparken bunların da göz önünde bulundurulmasını biz çok isteriz.
Hı hı. Bir de buna ek olarak aslında bizim ikimizi ekranda görüyorlar ya da Furkan ve Emirhan'ı görüyorlar ya da Serkan'ı ve Ferhat'ı görüyorlar. Aslında bizim arkada gerçekten çok büyük bir ekibimiz var. Kameramanından tutun kurgucusuna, makyözüne bir sürü e, kişi var e, bizim ekibimizde. Sadece bizi görüyorsunuz. O yüzden belki de anlayamıyorlar. Hani yorum yaparken işte ben bunu linçleyeyim falan diye düşünüyorlar ama bir yorum hepimize gelen bir yorum aslında, kötü ya da iyi.
Kesinlikle.
Birinci sırada siz olmalıydınız. Ha pardon, ünlü değilsiniz. Az önce de demiştim. Bizimle niye fotoğraf çekiliyorlar o zaman?
<laughs> Bu muhtemelen e, linçlenen ünlüler listesine falan gelmiş bir yorum olabilir.
Evet. Hı hı.
Bunu da kabul ediyoruz. Bu yorumu da alıyoruz yani. Genç T G dürüst olun, Paylaşımlarda ne çok doğu sevicisiniz, hayırdır?
Değiliz. Her bir ili listeye alıyoruz aslında. Gerçi biz özellikle almıyoruz. Liste onu gerektiriyor. Konu onu gerektiriyor. Bak ikinci yoruma geçelim. Farkındaysanız her videoda hiçbir doğu yer almıyor.
Yani aslında yorumlarda da görüyorsunuz. Bir taraf tamamen doğudaki illeri aldığımızı düşünürken bir taraf hiçbir şekilde doğudaki illere yer vermediğimizi düşünüyor. Aslında burada da bir çelişki zaten neyin ne olduğunu anlatıyor çok açık bir şekilde.
Birçoğu da <laughs> Trabzon olmasa konu bulamayacaksınız diyor.
Evet. Bu kız çok tatlı abi ya. Ponçik bir şey ya, seviyorum.
Ponçik bir şey.
Bu senin içeriğine gelmiş sanırım.
Bilmiyorum, olabilir. Devam edelim.
Ne tatlı bir yorum.
Teşekkür ederiz.
Sarışın Japon balığına benziyor. <laughs> Sana gelmiş <laughs> eminiz.
Ne düşünüyorsun?
Valla bence gayet güzel, sempatik, tatlı bir arkadaşımız. <laughs>
Evet, gözlerim çekik olabilir. Yapacak bir şey yok. Yani Japon balığı küçükken bana Japon diyorlardı <laughs> zaten. Ya civciv diyorlardı ya da Japon diyorlardı. Bence nokta atışı bir yorum olmuş.
Ya burada bile hakaret olmadığı sürece gayet yani esprili bir benzetme. Bu da olabilir yani.
Evet. Tatlı.
Bugünlük bu kadar yoruma yer verebildik. Bir sonraki içeriğimizde yorumlarınızı okumaya, değerlendirmeye devam edeceğiz. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.
Tatlı yorumlarınız için tekrar tekrar teşekkür ederiz. Ve her yorumunuzu tek tek okuyoruz. Sanmayın ki okumuyoruz. Bir de size soralım. Siz bu yorumlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu videonun altına yazmayı unutmayın. Ve bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.